Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA 2002'deki ilk videomuzu başlayacağız. Hadi başlayalım. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Bu arada ben biraz oynadım yani oyunu öğrenmeye çalıştım. Yani ben biliyorum da. Yarın çıkacak. Hadi hadi Mbappe. Kylian Mbappe. Bu arada balkonundayım şu an.
Yok diyorsun yok. Elimde yok.
Abi bir dakika.
Durdurma durdurma. Bir şey olmaz ben yapayım.
Dur. Kanalıma abone olup videoma like atarsanız bu serinin daha devamı gelir. Daha şu anda ilk birinin olduğumuz bu takımımız çok güçsüz. Yeni ürettikleri çok önemli. Oyuncularına antrenman yaptırarak ya da onlar için beceri neyse. Ko Bonchul bir oyuncu mu var? Aa, Stark'ına karşı. Uf. Şimdi şöyle bir çalalım. 2999. Git. Onun için ne geçti? Ekin yükselttiğinde yeni bilgisayar gibi ödüller açacaksın. Hadi hadi hadi. Hadi saat 3:50. Zo X'in. Öyle isim olur. Evet. Şimdi polis mi çıkar? Dünyaya basıyoruz abicim. Şimdi bas bas. Tamam tamam. Şimdi şu sondaki pakete şey. Ana çamaşır makinesi.
Ana çamaşır makinesi. Oley oley. Çamaşır makinesi oley. Şunu değiştir. Hadi çamaşır makinesi olsun. Hadi hadi bulabiliriz abicim. Şut bir de bir. Gözümü kapalı yapayım mı? Ana tamam. Ana geçmişiz. Hem de gözüm kapalı. Hadi altına ya. Bir de Furkan 85'lik geliyormuş. Ne gole bari? Pas 2'ye 1. Yeni görevi tamamlamayı unutma. Ödülleri incelemek ve almak için ana ekranından görevlere gir. Mbappe, Pulisic. Mbappe, Pulisic geldi. Pulisic. Atıyor. 3000 puan geliyor ve başarılıyız. Haydi hadi kardeşim hadi hadi. Santra paketi. Kim geldi? Nasina. Şimdi Chelsea'ye karşı bir maçımız olacak.
Geldik. Ana yine şarkı. Lakaka. Şimdi bir kut. Çamaşır makinesi. Şimdi Batshuayi, Batshuayi. Batshuayi. Thiago Silva, Antonio Rudiger, Jorginho. Hudson-Odoi. Hayır, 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 olamaz. Ana Lukaku. Julio. Putz, Putz. Şimdi Batshuayi, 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 Mendy, Mendy, evet, topu. Şimdi Julito, Putz. Şimdi Batshuayi, Michy Batshuayi, Putz, Putz, Putz. Yamuk, yamuk, yamuk. Şimdi Michi çamaşır makinesi. Batshuayi mükemmel bir gol ve 2-0 önde Beşiktaş. Batshuayi eski takımına karşı atıyor. Şimdi Hudson-Odoi, N'Golo Kante. Milik Puç. Batshuayi Pulisic'e verdi. Pulisic. Pulisic. Aşırtma bir vuruş. Kaleci Mendy. Pulisic. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun oğlum? Marcos Alonso. Marcos Jorginho. Hudson-Odoi. Milenkovic. Julio. Şimdi Batshuayi. Milton. Şimdi Putz. Putz. Batshuayi. 3-0 arkasında 3-0 önde. Hudson-Odoi. Hudson. Şimdi bir kuç. Kuç. Gole bak. Gole bak. Mükemmel bir gol. Şimdi bir kuç. Bir kuç ve maç bitti. Hala takımımız oyuncu ya. Ben de Beşiktaşlıyım, Türk'üm. Beşiktaşlıyım. Kardeşim.
Yani şu uzman da bitirek. Tekrar gösterme yapalım. Penaltı kutulu var. Yine. Mbappe. Bitti. Neyse arkadaşlar, ben buraları tamamlayıp geliyorum.